Merhaba arkadaşlar, Yaptığını Beğendin mi kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Gerçek. Bu videomda Blender'ın eski versiyonlarını nasıl indirebiliriz onu göstereceğim. Aslında videoyu çekme amacım şu. Ben iki nokta sekiz, Blender iki nokta sekiz ile e, video anlatmaya başladım ama Blender ben derse devam ederken o yeni yeni versiyonlar çıkardı. Şu anda iki nokta seksen üç buçuk versiyonundayız. Yani iki nokta seksen bir çıktı, iki nokta seksen iki çıktı, iki nokta seksen üç, iki nokta seksen üç buçuk çıkmış şu anda. Yani benim ilk e, yayınladığım videoda iki nokta sekseni indirme gösteriyordu. E, ben iki nokta seksenden e, devam edeceğim. iki nokta sekizden devam edeceğim ders anlatmaya. Bundaki amacım da şimdi yeni versiyonlarda belki bilgisayarımızı kasabilir. E, sizin hangi tarz bilgisayar kullandığınızı bilmediğim için hem bilgisayarımızı kasmasın. Zaten arayüzde de herhangi bir değişiklik yok. iki nokta sekizi kullanan kişi iki nokta seksen üç buçuğu da kullanır, iki nokta seksen ikiyi de kullanır, iki nokta seksen biri de kullanır. Yani arayüzde herhangi bir değişiklik yok. Sadece değişiklik bir iki tane yeni eklenti geliyor arkadaşlar. Ee, yani mesela sculpting'e kumaş e, verme gibi bir özellik geliyor. Böyle çok küçük e, özellikler geliyor. İşi kolaylaştıracak bazı özellikler gelip yeni versiyonlarını çıkarıyor Blender. O yüzden iki nokta sekizi de kullansanız, iki nokta seksen üç buçuğu da kullansanız hiç fark etmez. Ben şimdi hemen e, fazla vakit kaybetmeden dersime geçmek istiyorum. Şuraya blender nokta org'yi tıklıyoruz arkadaşlar. Blender nokta org'yi tıkladım. Şuradan Blender sayfası var arkadaşlar. Blender nokta org. Orayı tıklıyoruz. Şimdi benim ilk videomda burada iki nokta sekizi indir, indirme şeyi vardı. Ama şimdi iki nokta seksen üç buçuk çıkmış. Onu direkt indiriyor. Ee, şimdi diğer versiyonları nasıl indirebiliriz ona bakalım. Download'a geliyoruz arkadaşlar. Şuradan Download. Tıkladım Download'a. Sonra Previous versiyon var hemen. Şurada. Download sekmesinin alt bölümünde. Previous versiyon, yani önceki versiyonlar diyor. Onu da tıklıyoruz. Ve şurada Download Every Version of Blender. Blender'ın diğer versiyonlarını indirmek diyor. Buraya tıklıyoruz. Ve Blender'ın ilk çıkan versiyonundan bugünkü versiyona kadar bütün versiyonları burada mevcut. Biz tabii iki nokta sekizi indireceğiz. Buradan iki, Blender iki nokta sekizi tıklıyorum. Ve ben M S I olanı indirmenizi tavsiye ediyorum. Kurulumu. Ben şeydeki kurulum bundaydı. Video kurulumu. Buraya tıklıyoruz. Artık indirmeye başlıyor versiyonu. Şimdi benim dersim burada bitiyor. Zaten ben iki nokta sekizi kurulumu diğer videomda anlattım. Ve kurulumunu izlemek için de diğer videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece iki nokta sekiz ve diğer versiyonları nasıl indirebiliriz diye onunla ilgili bir dersti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.